Islatma merasimimiz şundan dolayı yapılır. Bu Osmanlı geleneğidir.
Allahu Ekber. La ilahe illallah Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Ara'eytellezî yükezzibu biddin. Allahu Ekber.
Bu yavrumuz bu kitabı ezberleyerek, bu Kur'an'ın muhafızı olarak kitabını, hafızlığını güzel bir şekilde tamamlamıştır. لَوْ اَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ, şayet biz bu Kur'an'ı indirmiş olsaydık, ala cebelin, bir dağın üzerine, لَرَأَيْتَهُ, sen o dağı elbette görürdün, خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا min haşyetillah, Allah'ın korkusundan paramparça olmuş olarak görürdün. Ve tilkel emsalu nadribuha linnas, biz bu misalleri insanlara aktarıyoruz ki leallehum yetefekkerun, umulur ki bunu düşünürler. Vermiş olduğu Rabbimizin bu nimetlerine karşılık hakkıyla şükredebilmeyi nasip etsin. Şeytanın ve nefsin elleri, ayakları, bütün hileleri bizlerden, yavrularımızdan ve hayır sahiplerinden uzak olsun. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Islatma merasimimiz şundan dolayı yapılır. Bu Osmanlı geleneğidir. Hafız olan talebe için ey hafız sen artık hafız oldun. Gaflet uykusundan uyanman lazım. Bizim suyu dökmemizdeki sebep budur. Gaflet uykusundan uyandırmak için Hüseyin'i biz şimdi ıslatacağız. Rabbim hafızlığını mübarek eylesin. Allah mübarek eylesin.